Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı başarılı çiftimiz, dillere destan olan aşklarıyla gönüllere taht kuran ÖzBerk çiftinden yepyeni videolarla yine sizlerle beraber. Muhteşem ikiliden en güzel, en özel, en muhteşem kareler, yepyeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Ve bu güzel görüntüleri, özel kareleri Dizi Haber kanalı olarak sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.